Merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us videosu çekiyorum. I am ready. Hadi başlat yazmış biri ya. Ben hazırım. Ben de hazırım bak. Arkadaşlar umarım imposter seçilirim. Uzun süredir oynamadığım bir oyun daha. Crewmate'im arkadaşlar. Imposter'ın az çok kim olduğunu biliyorum. Ama oyunun sonunda öğrenelim diye. Bir dakika, adminde benim bir görev varmış. Bakalım hemen şuraya. <clears throat> Arkadaşlar. Lan ha sonunda. Arkadaşlar şu kırmızı. Ha. Arkadaşlar ölen pembeli ölmüş. Pembeli pembeli mefta. Ne yazıyorsunuz? Kim diyor onu? Biri kim diye sorar. Ben direkt oyumu şuna bastım. Arkadaşlar çünkü direkt hani neden diye soracak olursanız direkt hani söyledi. <clears throat> Skip atın dedi. Yani yanlış anlayanınız olabilir. Ge- turu geçin dedi. Ondan yani ben şüpheliyim. Yuh lan kaç kişi yenmiş. Bu adamın bunu yenmek için süresi yok. Ancak bütün oyuncuların imposter bir kişinin de masum olması gerekiyor. Hadi be. Ne yazıyorsunuz? Hav. Köpek. <laughs> Köpek var arkadaşlar. Al. Bir kişi daha oyundan çıktı. Çok iyi ya. Imposter, Imposter'la bir tek ben kalacağım. Arkadaşlar bu arada benimle Among Us falan oynayacaksanız oyun oynarım. Yani Bir an bana bastılar sandım. <laughs> Lan mavi değil. Mavi değil. Not the imposter işte. Ağzına tükürdüm. Not the imposter. Çok iyi ya. Dur. Hah. En sevmediğim görevlerden biri daha galiba. Görev en kolay. Bir şey diyeceğim. Burada beklesem adam gelsin. Merhaba kardeş. Ne yapıyorsun kardeş? Eşya tutmuş. Arkadaşlar benim hareketlerde bir sorun var. Anlayamadım ben. Kardeş. Al. Tak. Tamam. Arkadaşlar Midbay'de bir görevim var. Ben hemen Midbay'e bir gideyim. Midbay, Midbay, Midbay. Burası Midbay'di galiba, evet. Tamam. Beklesin arkadaşlar. Midbay'deki görev tamam. Analizi çıksın. Arkadaşlar bu arada. Heh. Şimdi oldu. Arkadaşlar düğmeyi büyütmem gerekti. Şimdi asıl oynayış başlıyor. Arkadaşlar ben şöyle çevir. Başka benim bir Midbay'deki bekleme görevi var. Işık kapanır veya oksijen gider diye etrafta geziyorum. Yok daha olmamış. Adam öldürmüşler. Öyle buldum öyle. Arkadaşlar ben orada görev olmuş mu diye bakıyorum, adam ölüyor lan. Lan bizim komutan da ölmüş. Ne ben mi imposterım? Bence ben beyaz imposter. Why diye soruyor. Why değil. Bastım. Şu an bu bir de bu bas. Morla beyaz basmadı arkadaşlar. Ben beyazdan şüpheli. Lan bana niye basıyorsunuz? Ben size basacağım mı? Neyse. Bu arada mor adam olarak gördüm ama. Turu geçtiler berabere. Mor gel. Mor. Mor gel takip. Takip mor. Mor takip. Mor takip. Takip. Imposterımız var.
Defeat. Aa, kazanmışız lan. Kimdi imposter acaba? Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar imposter'ın kim olduğunu hiç bilmemem. Bir daha başlayacağım. Kırmızıyım arkadaşlar. Niye diye sormayın. Dur, kafama ne takacağım? Kafama ne tak? Dur. Türk olarak bir fes takacağım. Türk askeri olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bekleyin. Tamam. Petim yok. Tamam. Mavile kardeş. Bas hazırı. Bas hazırı gidem işte. Lan bas hazırı gidem işte. Geliyorum. Ah, beş, dört, üç. Imposter çıkmayacağım. Türk'üm ben. Katil çıkamam. Türk'üm ben. Arkadaşlar ilk maçı nasıl, maçı nasıl kazandık hiçbir fikrim yok. Crewmate'iz. Türkler crewmate olur demiştim. Sen bir ağlak göz kesin. Şeydir. Arkadaşlar. Dur. Süper Engineer'da. Bak. Ölü yok. Çoğu kişi o oyundan left attı lan. Üç kişi falan oyundan left attı. Şu üçlü gitti desek. Daha kim gidecek bakalım. Vay. Maybe. Ben bunu rapor edeceğim. Kime? Arkadaşlar rastgele birini rapor ettim. Aa, seçiyoruz. Rastgele seçtim. Arkadaşlar Türk'üm. Bana seçen tükürürüm. Kapsül çıktı oyundan. Kapson. Seçmeyin. Oo, bunlar oy vermeyecek galiba. Arkadaşlar şu sulu göz vermedi. Apterci vermedi. Minter vermedi. Bir de Dustly vermedi.
Türkü doğruyum. Çalışkanım. Ha. Köpekim. <laughs> Arkadaşlar, önceden çıkan köpek şarkısını izleyenler var mı bilmiyorum. Onlar arkadan harlar lar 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 diye. Adam kendini köpek sanıyor. Yuh lan, dört kişi tur geçti.